Anladın sen. Evet, son okuduğum kitapta şöyle bir pasaj gözüme çarptı. Varoluşumun anlamı hayatın bana yöneltilmiş bir sorusu olmasıdır. Ya da tersine ben kendim dünyaya yöneltilmiş bir soruyum ve ben cevabımla iletişim kurmalıyım. Yoksa aksi halde dünyanın cevabına bağlı kalırım. Yani aşağı yukarı şöyle diyebilirim. Ya hayatın, dünyanın bana yöneltilmiş bir sorusu var ya da ben kendim hayata, dünyaya yöneltilmiş bir soruyum. Ben kendi cevabımla ilgilenmeliyim, onunla iletişime geçmeliyim. Yoksa dünyanın cevabına bağlı kalırım. Şöyle bir toparlarsak, dünya veya hayat her gün, her an yeniden yeniden veya başka başka şeyler keşfettiğimiz bir mecradır. Ama bunu her zaman aynı yalınlıkla, artan bir katsayıyla, aynı açıklıkla yapmıyor. Bazen bir yerlerde tıkanıyoruz, çözümsüz, cevapsız kalıyoruz. Zaten kafamızda soru işareti yaratan durumlar da o tür durumlardır. Yoksa zamanla zaten bir şeyleri öğreniyoruz, bir şeyler üzerindeki sis perdeleri kalkıyor. Mesele çözümsüz kaldığımız noktada ne yapmalıyız? Dünyanın benim için bir sorusu var mı? Ya da dünya benim için kocaman bir soru işareti mi? O durumda dünyaya yönelik bir araştırma, inceleme faaliyetlerine girmem gerek. Ama eğer ben kendim dünya için bir soruysam,
Ama eğer ben kendim dünya için bir soruysam.
ama benim de sorularım var. Yani benim de kendime ait cevap bekleyen sorularım var. Bu soruları tabii ki dünyaya sormak zorundayım. Çünkü dünya bana sorular dayatıyorsa ben de dünyaya sorular dayatmalıyım. Bunu sanatla, felsefeyle, bilimle, dinle, artık ilgi alanlarıma göre yaparım tabii ki. İşin zor tarafı şu ki işte dünya veya hayat benim sorularıma cevap vermiyorsa ben kendi cevaplarımı bulmalıyım. Yani kendi cevaplarımla yola çıkmalıyım. Kendi cevaplarımla hayatıma boyut kazandırmalıyım. Mesela hayatımızdaki en önemli sorulardan veya sorunlardan biri kimlik sorunumuzdur. Yani bizim kim olduğumuz sorusu. Ben kimim? Kimlik kendimizi nasıl tarif ettiğimizdir. Kendimizi nelerle, neyle adlandırdığımızdır, ifade ettiğimizdir. Alberto Manguel bizim dikkatimizi Tırtıl'ın Alice'e sorduğu o güzel soruya çekiyordu. Sen kimsin? Hani Tırtıl Alice'i gördüğünde soruyordu. Sen kimsin? Alberto Manguel bu soruyu hayatımızdaki en önemli sorulardan biri olarak görmemizi ister. Mesela pahalı bir telefon veya herhangi bir şey almadan önce kendimize soralım. Sen kimsin? Ya da bir kafede, bir kıraathanede oturduğumuzu, bir sinemada bulunduğumuzu düşünelim.
Oralarda da kendimize şu soruyu soralım. Sen kimsin? Ne bileyim, bir misafirlikteyken, bir siyasi parti veya bir sendika toplantısındayken de gerek izleyici olalım, gerek konuşmacı olalım. Kendimize yine bu soruyu soralım. Sen kimsin? İşte ancak bu soruya cevap verdiğimiz zaman farklı mekanlarda ve farklı zamanlarda o zaman bulunduğumuz yerin, bulunduğumuz konumun, yaptığımız eylemin gerçekten bir anlamı veya o eylemi yapıp yapmamamızın buna değip değmediğini anlayabiliriz. Sen kimsin sorusuna tümel bir cevap veremeyiz. Yani kim olduğumuzu birkaç cümleyle, bir kitapla bile anlatamayız, açıklayamayız. Mesela bu soruyu ben kendi kariyerimle ilgili aldığım eğitim üzerinden cevaplamak istiyorum. Bir gün yüksek lisansa başladım. 2 yıllık yüksek lisansı 3 yılda bitirdim. Sonra doktoraya başladım. 4 yıllık doktorayı <laughs> yok bitirmedim. 4 yıllık doktoranın birinci sınıfını 3 yıl okudum. O zamanlar mesafeyi, yolu bahane ediyordum. Yani üniversite başka bir şehirdeydi. Ben de güç bela yetişmeye çalışıyordum. Sonra ben o kadar mükemmel, o kadar eşi benzeri bulunmaz biriydim ki kendimce. Başarısızlıklarımın sebeplerinin en çoğunu hocalarda buluyordum. Onları yetersiz görüyordum. Yine aynı şekilde zamanı suçluyordum. Yani bana verilen ödevlere zaman ayıramadığım için derslerden kaldığımı söylüyordum, düşünüyordum. Yani hiçbir zaman kendimi suçlu bulmuyordum. Ama bugün baktığım zaman anlıyorum ki bende o göt yokmuş. Yani ben o kumaşın adamı, insanı değilmişim. Doktor ünvanı, aynı şekilde doçent, profesör, bu ünvanlar çok değerli. Bu ünvanları emek harcayarak elde eden insanlara ayrıca saygı duymalıyız. Bugün kendime baktığım zaman böyle arada bir kitap okuyan, arada bir film, bir dizi izleyen, arada bir PlayStation oynayan, tiyatroya giden, arkadaşlarıyla dolaşan, muhabbet eden, doğru ya da yanlış bunlardan keyif alan biriyim. Belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra yeniden dönüp bugünlere baktığım zaman belki pişmanlık duyacağım. Belki de iyi ki böyle yaptım diyeceğim. Ne diyelim, iyi olan, emek vermiş olan, hak etmiş olan kazansın.